Psychonauts iki uzun bir bekleyişin ardından sonunda karşımızda. Nereden baksanız on altı yıllık bir bekleyişin ardından Psychonauts iki yirmi beş Ağustos'ta çıkışını yapmış olacak. Hem de sadece çıkışını yapmakla kalmayacak, çıktığı günden Xbox Gamepass kütüphanesine eklenmiş olacak. Ben de Microsoft'un destekleri sayesinde oyunu iki hafta kadar önce deneyim edebildim. Ve bu sayede sizlere oyunun çıkışından bir gün önce bu inceleme videosunu sunabiliyorum. Buradan kendilerine teşekkür ediyorum ve karşınızda Psychonauts iki. Başlamadan önce tabii ki bu videoda uzun uzun Psychonauts ikiyi konuşacağız. Ama iki ibaresinden de anlayabileceğiniz üzere bu oyunun bir de ilk oyunu bulunmakta. Ve aranızda bu oyunu bilmeyen ve oynamamış olan pek çok insan olduğunu tahmin ediyorum. Hem Psychonauts'ın ne olduğuna biraz bakmak hem de ilkiyle devam oyunu karşılaştırmak amacıyla şöyle ilk oyundan bahsetmek istiyorum birazcık. Nedir bu Psychonauts? Psychonauts iki bin beş yılında çıkmış bir platform aksiyon macera oyunudur. Kısaca durum aslında bu. Peki bu oyunu bu kadar özel kılan şey ne? Bu kadar insanların dilinden düşmemesinin sebebi ne? Şunu hatırlatmak gerek, Psychonauts şu anda piyasada oynayabileceğiniz en iyi platformerlardan biri. Peki neden diye sorarsanız şu yüzden. Psychonauts harika evrenini, güzel bir senaryo, ilgi çekici atmosferi ve eğlenceli, bağ kurması kolay karakterleriyle zekice düşünülmüş mekaniklerini harika bir şekilde harmanlıyor. Üstüne her ne kadar iki bin beş yılında çıkmış bir oyun olsa da günümüzde hala çok rahat bir şekilde oynanabilen bir oyun. İyi yaşlanmış nadir oyunlardan diyebiliriz. Oyunun isminden gelen psikik güçlerimizi kullanmak, o güçlerle beraber başka insanların zihnine girebilmek, her bir bölümde bambaşka mekanlarda gezmek oyunu en iyi yapan etmenlerdendi. Üstüne insan psikolojisi hakkında yaptığı yorumlar, mizah anlayışı, biraz da gerçek hayata yaptığı bazı göndermeler oyunu eşsiz kılan en önemli özelliklerindendi. Aranızda hala oynamamış olanlar varsa Psychonauts'ı kesinlikle tavsiye ederim. Zamanın eskitemediği bir efsanedir kesinlikle. Tabii ki günümüz oyunları kadar basit değil ama yine de her şekilde oynaması çok eğlenceli bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Oynadığınız zaman her şeyin ne kadar ikonik ve kendine özgü olduğunu fark edeceksiniz. Peki ilk oyunu anlattıktan sonra insanın aklına şu soru geliyor. İkinci oyunu oynamak için ilk oyunu oynamamız da gerekli mi? Ee, zorunda değilseniz elbette ama oyundan alacağınız keyif büyük miktarda azalabilir. Çünkü Psychonauts'ın hikayesini ve karakterlerini dinlemek çok keyifliydi. on altı yılın ardından tekrardan bu evrene dönmek müthiş hissettiriyor. Ayrıca ikinci oyun birinci oyundan sadece birkaç gün sonrasını konu aldığı için bağlantı bayağı bir yüksek ilk oyunla. İlk oyunu oynayacak arkadaşlar hiç yabancılık çekmeyeceği gibi yeni oyuncular da karakterleri tanımakta birazcık zorlanabilir. Ha dediğim gibi yine de oynanılabilir. Çünkü Psychonauts iki her türlü çok sağlam bir oyun, her türlü çok eğlenceli bir oyun. Ama iki oyunda sırayla oynamanız oyunun tadını çok büyük ölçüde değiştirecektir. Bunu da belirteyim. O zaman gelelim ana konumuza. Psychonauts iki. Kısaca Psychonauts ikiyi çok beğendiğimi söyleyebilirim. İlk oyunda aldığım keyfin aynısını eksiksiz bir şekilde hatta üstüne koyarak vermeyi başarmış kesinlikle Psychonauts iki. Elbette bazı takıldığım eksiklikleri oldu ama genel olarak şöyle bir baktığımda çok mutlu ayrıldığımı söyleyebilirim bu oyundan. Psychonauts efsanesi tekrardan daha gelişmiş bir şekilde burada.
Daha ne olsun değil mi? Hadi şimdi biraz detaylarından bahsedelim. Oyunun hikayesi. Başta da dediğim gibi Psychonauts sadece bir platformer değil, aynı zamanda hikaye tarafında da çok güçlü bir oyun. Ve bu oyunda da hikaye her zamanki gibi oldukça sağlam tutulmuş. Ha şunu da söyleyeyim, bu videoda herhangi bir şekilde spoiler olmayacak. Zaten burada bir spoiler vermem oyunda bir noktaya gelmediğiniz sürece anlamsız kalacak. Oyun çok dolu çünkü zaten verdiğim spoiler'ı anlamayacaksınız. Spoiler anlamanız için bile bir süre oyunda ilerlemeniz gerekecek. Bu oyunun senaryo kısmında Psychonauts'ın sevdiğimiz tüm yanları aynı şekilde karşımıza çıkıyor. Hatta üstüne bazı şeyler ekliyor. Takip etmesi eğlenceli bir olay örgüsü, keyifli diyaloglar, mizah anlayışı, harika bir evren, oyunculuklar hepsi çok güzel. Yıllar geçmesine rağmen hala aynı Psychonauts evreninde olduğunuzu hissedebiliyorsunuz. Yabancılık çekmiyorsunuz. Onun dışında oyunun kurgusu da çok güzel yapılmış. Neredeyse son zamanlarda tüm bu animasyon tarzı grafikler kullanan oyunlar için kullanıldığını duyduğum Pixar filmi kalitesinde sıfatı bu oyun için sanırım oldukça ideal olacaktır. Bu sıfatı Ratchet and Clank'te kullanamamıştım herhangi bir şekilde oynama fırsatım olmadığı için. Ben de burada kullanıyorum. Psychonauts iki kesinlikle bir Pixar filmi kalitesinde diyebiliriz aslında. Dinlemesi çok eğlenceli bir senaryo var ortada. Karakterlerimiz de tüm enerjisiyle karşımızda zaten. Üstüne üstlük bir de bir sürü yeni karakter de bizleri karşılıyor. Yan karakter sayısı birazcık limiti aşıyormuş gibi hissettirse de her bir karakter özenle yazılmış ve özenle hikaye yerleştirilmiş. Aynı zamanda psikik güçlerimizin de bu hikayeye yedirilme şeklini çok beğendim. İlk oyunda olduğu gibi yine şüphe, risk, korku gibi öğelerle karşılaşırken panik, tiksinti gibi daha farklı psikolojik etmenlerle de karşılaşmaya devam ediyoruz. Üstüne bu oyunda yeni eklenen bir özellik olarak insan beyninin içindeki düşünce bağlarının değiştirilme gücünü hikayeye çok güzel yansıtmışlar. Bir insanı psikolojik olarak nasıl dağıtabilirsiniz veya dağıtırsanız sonuçları ne olur gibi sorulara çok güzel yanıtlar veriyor Psychonauts iki. Hatta oyun sizlere oyunu oynamadan önce bakın bu oyunda psikolojik sorunlarınızı tetikleyebilecek bazı etmenler var, dikkat edin gibi uyarılar yapıyor. Yani ben şahsen öyle bir durum olacağını sanmıyorum ama bazı psikolojik konular gerçekçi bir şekilde alınmaya çalışılmış. Mesela oyunun bir kısmında sürekli panik atak geçiren bir karakterle karşılaşıyoruz ve karakter daha panik kelimesini duyduğu andan itibaren delirmeye başlıyor. Böyle işte nefes alamadığını falan söylüyor. E böyle detaylar aslına bakarsanız benim hoşuma gidiyor. Yine de bu konu her ne kadar mizahla beraber yapılmış olsa bile oyuncular arasında mutlaka rahatsız olacak insanlar olabilir. Ha, ben rahatsız olmadım, aksine çok keyif aldım. Ha, ama aranızda böyle takıntıları olan varsa yine de dikkat etmesinde fayda var. Şöyle bir fragmanlarına göz atın. Üstüne senaryo kısmında fazlaca uğraşılmış gizemler var. Bu gizemlerin ne olduğundan bahsetmeyeceğim tabii ki ama bu oyunun sonlarına kadar sır gibi saklanılan etmenlerden çok keyif aldım. Pek çok şeyi tahmin eder gibi olurken bir anda ha bu böyleymiş aslında dedirtiyor oyun size ve bu çok keyifli. Yalnız bu noktada oyunun birazcık kendini aştığını söyleyebilirim. Bir süreden sonra neyin ne olduğunu birazcık karıştırabiliyorsunuz. Olay örgüsünü takip etmekte birazcık zorlanabiliyorsunuz. Oyunun finaline gelirsek kendi amacını tamamlayabilen güzel, tatmin edici bir finali olduğunu söyleyebilirim. Son boss da oldukça keyifli. Bunları zaten ayrıyetten konuşacağız. Ve bu oyunun finaliyle beraber üçüncü oyun için bir kapı açılmış belli ki. Güzel, üçüncü oyunun gelmesini isterim. Yalnız üçüncü oyun için İlkinin daha iyisi yorumunu tekrardan yapmak istemem. O yüzden umarım bu oyunun daha da üstüne konulup daha iyi bir Psychonauts oyunu yapılabilir. Aslında bir ara ilk oyuna da şöyle ufak bir remake yapsalar çok güzel olabilir. Bu oyunun grafikleri ve mekanikleriyle ilk oyun tadından yenmez. Böyle bir şey olmasını çok isterdim aslında. Senaryo kısmında bu senaryodan tek isteyebileceğim şey aslında ana karakterimizin biraz daha ön plana çıkarılması olabilirdi. İlk oyunda karakterimiz bariz şekillerde diğer karakterlerimizden daha ön plandaydı ve daha farklı olduğunu hissettiriyordu. Bu oyunda diğer karakterlerle eş seviyeye indirilmiş olması beni birazcık üzdü. Ama bunun hikaye kısmının iyiliği veya kötülüğüyle alakası yok. Birazcık daha kişisel, ben bu karakteri çok seviyordum, keşke daha da mükemmel olsaydı mızmızlanması olarak düşünebilirsiniz. İlla ki hikayeyle ilgili bir mızmızlanmam olacaksa bunu söyleyebilirdim. Veya yeni yan karakterlerimize fazla zaman verilmesi, eski yan karakterlerimizin birazcık yine aynı şekilde ana karakterimizde olduğu gibi arka plana atılması birazcık beni üzdü. Ama tabii ki de dediğim gibi bu yine kişisel, ya ben bu karakterleri çok seviyorum, daha çok görmek istiyorum endişesinden kaynaklı. Yoksa onun dışında yeni karakterleri daha kötü tanıtması gibi bir eksiği yok oyunun. Bu tamamen kişisel bir mızmızlanma. Ama aslına bakarsanız senaryo ile ilgili gerçek bir problem varsa o da şudur. Hikaye çok güzel, evet, olay örgüsünü takip etmek de oldukça eğlenceli, çok keyifli. Yalnız şöyle bir eksikliği var. Çok fazla karmaşık. Yani nasıl derseniz, evet bu bir macera oyunu zaten, olması gereken o. Oradan oraya, buradan buraya uçup kaçmamız gerek değil mi diyeceksiniz. Evet, olması gereken o. Öyle de oluyor zaten. O konuda da başarılı, sıkıntı yok. Ee, özellikle oyun zaten atmosfer konusunda çok başarılı. Yalnız olay zinciri görevler arasında fazla karışıyor. Şundan bahsediyorum. Mesela bir ana görev aldınız. Örneğin şu karaktere bir şey götür. Ana görevimiz bu. Pekala, bunu aldık. Yolda giderken o ana karakteri götürmemiz gereken şeyin kilitli olduğunu görüyoruz. Ve bu sefer o kilidi açmak için anahtara ihtiyacınız olduğunu görüyorsunuz. Hadi bu sefer anahtar için yola koyuluyorsunuz. O anahtar için yola koyulurken bir karakter çıkıyor. O anahtar için başka bir şey istediğini söylüyor. Hadi o zaman o şey için başka bir yere gidiyorsunuz. Sonra o şey için giderken de başka bir karakter başka bir şey olmasını söylüyor ve bu zincir sürekli bu şekilde uzuyor. İşin sonunda da ana görevinizin ne olduğunu unutuyorsunuz. İlk oyunda da birazcık bu sıkıntı vardı ama bu oyun sinematik anlatıma daha çok ağırlık verdiğinden olsa gerek, bu oyunda bu daha çok gözüme baktı. Ha, hiçbir görev dandik hissettirmiyor. Boş yan görev yapıyormuş hissine kapılmıyorsunuz. Ama ana olay merakıyla beraber ya şu işi de şuraya koyma karşıma diyor insan bazen. Çünkü görev zincirinin en tepesindeki görevin nasıl sonlanacağını gerçekten çok merak ediyorsunuz ve çok fazla sağa sola sapınca birazcık insan e, terleyebiliyor. Bununla beraber bir görevi bitirmiş olma hissi ortadan kalkıyor. Oysa bir görevden diğerine normal bir şekilde geçiş yapılsaydı, hani bir görevin sonunu görüp sonra başka bir görev geçseydik en azından bazı spesifik görevlerde çok daha hoş olabilirdi. Bazı spesifik görevlerde diyorum çünkü Psychonauts'ın bu karışık evrenini de bir yandan çok seviyorum. Her şeyin birbirine dallanıp budaklanması da hoşuma gidiyor. Ama bazı noktalarda daha çok gözüme battığını söyleyebilirim. Ha bir de oyun size kendini açıklama konusunda ilk oyunda olduğu gibi pek başarılı değil.
Ee, Psychonauts iki eski nesil oyun kafasından pek fazla çıkamamış bir oyun. O yüzden yeni nesil oyuncular gidecekleri yerleri bulmakta zorlanabilir. Onu baştan söyleyeyim. Oyunda doğru düzgün bir harita bile yok. Bu konulara dikkat etmek lazım. Hikayeyle pek bağlantısı yok ama aslına bakarsanız gideceğiniz noktalarda hikayede size verilen yönergelerle ortaya çıkıyor. Bu konuya da dikkat etmek lazım. Aslına bakarsanız kısacası hikaye tarafında takıldığım noktalar bunlar. Onun dışında her bir sinematiğinden çok keyif aldığımı söyleyebilirim. Gerçekten sinematik anlatımda kendilerini aşmışlar. Ve gelelim bir diğer kilit noktaya. Oynanış. Psychonauts iki bildiğiniz üzere bir platformer ve oyunun oynanış kısmı bu noktada çok önemli bir rol oynuyor. Peki oyunun oynanışı nasıl diye sorarsanız çok iyi olduğunu söyleyebilirim. Zaten ta iki bin beşte çıkan ilk oyunun bile oynanışı savaş mekanikleri haricinde hala taze hissettiriyordu ki bu oyunda pek çok eksikliğe çözüm bulunmuş ve hala hazırda iyi çalışan mekaniklere de yenilikler getirilmiş. Ana karakterimizi hareket ettirmek, onunla savaşmak her zamankinden daha keyifli olmuş. Ayrıca bu oyuna direkt olarak dört beş tane özelliğimiz açık başlıyoruz devam oyunu olduğu için ve bu yüzden oyuna daha sıcak bir şekilde başlamış oluyoruz. Ha merak etmeyin, yeni oyuncular için o özelliklerin nasıl olduğunu hepsini size öğretiyor. Bu konuda endişeniz olmasın. İlk oyunun sunduğu çeşitliliğin üstüne yenileri eklenince bu oyun oynanışı mükemmel bir hal alıyor. Psychonauts ikinin mekanikleri Psychonauts birin eksik kısmıydı resmen. Evet, zamanına göre harikaydı ilk oyun, hala da çok iyidir ama ilk oyunun olayı bana göre asla mekanikleri değildi. Ama bu oyunda bu eksiklik de giderilmiş. Hem de çok güzel bir şekilde. Hareket etmek, mekanikleri kullanarak bulmaca çözmek her zamankinden daha rahat ve daha eğlenceli. Rahat burada aslına bakarsanız kilit kelime. Çünkü bundan on altı yıl önce çıkmış bir oyuna böyle yenilikçi mekanikler ekleyince oyuncu birazcık zorlanıyordu. Artık zorlanmıyor. Her şey olması gerektiği gibi çok güzel çalışıyor. Ve üstüne savaş sekansları. Artık oyun mekaniksel kısıtlamalarını aştığı için rahat rahat sizleri savaşlara sokabiliyor. Ve ne yalan söyleyeyim, çok zevkli. O tüm özelliklerinizi kombinleyerek düşmanlarınızı alt etmek o kadar zevkli ki bir yandan ayağınızın altındaki topla dolaşırken bir yandan alev topu fırlatıp bir yandan da kafanızdan ışın atabiliyorsunuz. Daha ne olsun? Aksiyon tavan. İşte bu oyun için evet mekanikler olmuş diyebiliyorum ilk oyunun aksine. Sadece özelliklerin yenileri eklenmekle ve öncekileri düzeltmekle kalmamışlar. İlk oyundaki gibi bu oyunda da seviye atlıyoruz ve bu seviye atlama sistemiyle beraber özelliklerimizi geliştirebiliyoruz. Özellikle alev gücünüzün son halini görmenizi isterim. Mükemmel. Düşmanları da ayrıca can barı eklenmiş ki bu sayede vuruş hissini biraz daha yüksek tutmuş bu. Bazı noktalarda kendinizi bir hack and slash oyunu oynuyormuş gibi hissediyorsunuz. Savaş sekanslarına şöyle uzaktan bir bakıldığında sizlere karışık ve oynaması zor gibi geliyor olabilir ama aslında oyun oynarken hiç öyle hissetmiyorsunuz. Oyun zaten size alışmanız için süre veriyor. Ayrıca ilk oyunda olan düşman çeşitliliği problemi burada bir tık daha iyileştirilmiş. Yeni düşman çeşitleri eklenmiş. Üstüne daha güçlü düşman çeşitleri de karşımıza çıkıyor bu oyunda. Mini boss varimsi diyebiliriz. Ve güçlü düşmanları yenmenin de birden fazla yolu sunulmuş bize. Mesela balyozlu abinin balyozunu alıp kafasına fırlatabilirsiniz. Böyle ufak detaylar var. Boss savaşları da yine aynı şekilde çok zevkliler. Her bir boss savaşı kendine özgü ve çok iyi tasarlanmışlar. En azından görsel olarak. Yoksa mekaniksel olarak bossların çığır açtığını veya çok zorladığını söyleyemem. Ama epik olduklarından eminim. Özellikle o son boss. Oyunun oynanış kısmında söyleyebileceğim eksikliklerden biri zorlu olabilir. Yeni oyuncular gerek platform öğelerine Gerekse de bu savaş kısımlarına başlarda pek alışamayabilirler. Çünkü her ne kadar mekanikler yenilenmiş olsa da sonuçta temelde on altı yıl önceki bir sistemi kullanıyoruz. Yine de ben oyunun zorluğunun yerinde olduğunu düşünüyorum ama böyle de bu durum ortaya çıkabilir, haberiniz olsun. Bir diğer eksik gördüğüm nokta da düşman çeşitliliğinin bir noktadan sonra kesilmesi. Oyun bir noktaya kadar sizlere sürekli yeni düşman tanıtıyor ve buna güzel bir şekilde alışıyorsunuz. Ama bir noktadan sonra bu düşmanlar sürekli aynı şekilde yollanmaya başlıyor. Bu noktada farklı mekanikleri de kullanma şevkinizi kaybediyorsunuz ve sanki sürekli aynı şeyi yapıyormuş hissine kapılıyorsunuz biraz. Ha yine de ben her savaşta farklı özellikleri farklı şekilde kombinleyeceğim derseniz oyun size bunun için her zaman imkan sağlıyor. Ama maalesef böyle ufak bir sorun var oyunun oynanış kısmında. En azından bu erteleme süreçlerini güzel kullanıp oyunu bug'lardan bayağı bir temizlemişler. Çünkü oyun her tarafından bug'a girmeye çok müsait. En azından bu konuda bir sıkıntısı yok benim gördüğüm kadarıyla. Day One Patch olmadan oynadığım zaman bile oldukça rahat oynuyordum. Gelelim bölüm tasarımlarına. Oyunun en güçlü noktalarından biri kesinlikle. Aslında Psychonauts oynarken hiçbir zaman vay be platforma bak Mario gibi oldum mükemmel demiyorsunuz ama vay be mekana bak nereden atladım ben böyle, insanın aklına gelmez böyle bir yer diyorsunuz. İşte Psychonauts iki bu noktada ilk oyunda olduğu gibi çok güçlü. Farklı farklı. Her biri kendi görevine uygun bambaşka özgün bölümlere sahip. Her bir bölümü gezmek, keşfetmek çok zevkli. Her bir bölüme girdiğinizde farklı bir şeyle karşılaşacağınızı hissediyorsunuz. Tamam, belki her bölümde ayağınızın altına dev bir bowling topu alıp efsane büyük rampalardan uçmuyorsunuz ama çok farklı mekanlara girip çok farklı karakterlerle diyaloğa giriyorsunuz. İşte Psychonauts'ın bu yönüne bayılıyorum. Oyun sadece atmosferinden kendini beğendiriyor resmen. Üstelik gezdiğimiz alanların çoğu psikolojik problemleri olan insanların zihinleri olduğundan karşınıza çıkan şeyler daha da ilgi çekici oluyor. Sizlere verilen görevler de hep merak uyandırıcı olduğundan senaryo kısmında da bahsetmiştik. Hiçbir zaman kendinizi boş bir şekilde dolaşıyormuş gibi hissetmiyorsunuz. Ayrıca sizlere sunulan mekanikleri de en iyi şekilde kullanmanıza izin veriyor oyun. Bölüm tasarımları oyunun yapısına da büyük bir katkı sağlıyor. Aslında bu oyun bir bakıma Metroidvania da diyebiliriz. Gezdiğiniz mekanları daha sonra yeni özellikler kazanıp tekrardan ziyaret edebiliyorsunuz. Girdiğiniz bir mekana ikinci kez girdiğinizde orası asla aynı kalmıyor. Yeni mekaniklerinizi kullanabileceğiniz, daha fazla keşif yapabileceğiniz bir şekilde tekrar düzenleniyor. O yüzden oyun bitince aslında tam olarak oyun bitmiş olmuyor. Videonun başında da söylemiştim. Oyun dopdolu ve sadece hikaye tarafında değil. Dediğim gibi gezilecek tonla mekan var. Bunlar dışında aynı şekilde tonla yan görev de bulunuyor. Toplanabilirler, yan görevler, yapılacak yan işler derken uzayıp gidiyor. İlk oyunda aslında oldukça doluydu ama Psychonauts iki gerçekten daha iyi bir noktaya gelmiş. Psychonauts iki beni bölüm tasarımı konusunda da çok memnun etti. Oyunun biraz da müziklerinden bahsetmek gerek. Atmosferin ne kadar iyi olduğunu konuştuk zaten. Bununla beraber çok güzel müziklere de ev sahibi yapıyor Psychonauts iki. İlk oyundaki ikonik müzikler de aynen yerini alıyor ve nostaljik hisleri kabartmaya devam ediyor. Son olarak da oyunun teknik detaylarından biraz bahsetmek lazım. Oyunun grafiklerinin çok iyi olduğunu söylemiştim zaten.
Işıklandırmalar, gölgeler, doku kalitesi, partikül efektleri hepsi çok iyi. Performans açısından da kendi bilgisayarımda ufak tefek nadir takılmalar haricinde pek bir sorun görmedim. Genellikle oyun hep sabit çalışıyordu. Öyle grafik hatalarıdır, çökmedir, böyle şeylerle karşılaşmadım. Oysa ki bana gelen makalede bana gelen oyunun versiyonunda bazı sorunlar olabileceği söylenmişti ama durum öyle olmadı neyse ki. Konsollar tarafında durum nasıl pek emin değilim. Yeni nesilde dört K altmış F P S, eski nesilde de bin seksen p otuz F P S çalışabiliyormuş. Hatta yeni nesilde yüz yirmi F P S desteği de varmış. Şu anda ekranda görüyorsunuz hangi konsolda nasıl bir performans alabileceğinizi şu anda görebiliyorsunuz. Ee, böyle bir durum varmış ama ben bir Series X'im veya S'im olmadığı için konsol performansına bakamadım. Xbox One'ı indirip deneme fırsatım da olmadı maalesef yetiştiremediğim için. Ama bilgisayarda böyle çalışan bir oyunun konsolda problem çıkaracağını sanmam. Her şey olması gerektiği gibi oldukça iyi çalışıyor. Ve işin sonunda Psychonauts iki de bu şekildeydi. Kısacası ben bu oyunu çok sevdim. Ufak tefek eksiklikleri olmasına rağmen Psychonauts efsanesini yeniden canlandırması beni çok mutlu etti. Umarım bu oyunla beraber daha çok insan Psychonauts'la tanışır. İncelemede sanki birazcık nostaljik hisle konuşuyormuş havası vermiş olabilirim ama aslında öyle bir durum yok. Zaten ilk oyunu ben de yeni oynadım ama kanım gerçekten çabuk ısındı, ne yalan söyleyeyim. Sizlere tavsiyem iki oyunda Game Pass'te bulunuyor. İki oyunda şöyle bir oynayıp dinleseniz çok iyi olur. Böyle bir efsaneyi tekrardan canlanmış bir şekilde deneyim etmek beni çok mutlu etti. Bu kadar beklemeye değdi mi bilmiyorum çünkü ben çıktığı zamandan beri bir devam oyunu beklemiyordum. Ama yine de Psychonauts'ın bir devam oyunu olduğu için çok mutluyum. Çok rahat on üzerinden sekiz alabilecek çok tatlı bir oyun olmuş Psychonauts iki. Hepinize tavsiye ediyor. Özellikle eski nesil oyunları özlemiş insanlara şiddetle tavsiye ediyorum. Şimdilik benden bu kadar. Teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.